Canım kızım, sağlıklı, mutlu, huzurlu, nice güzel yaşların olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Eylem kızım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim gelinim olmuşsun. Sana çok teşekkür ederim. Oğluma, torunlarıma sahip çıktığın için. Seni çok seviyorum. Böyle kalmanı istiyorum.
Ablacığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İnşallah daha nice nice güzel günlerin, yılların olsun.
Eylem Hanım, nice mutlu yıllar, doğum gününüzmüş. Sizinle çalışmak benim için büyük bir onur. Çünkü sizin gibi iyi bir patron bugüne kadar karşıma hiç çıkmamıştı. İyi ki bizimlesiniz, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Evet.
Merhaba Eylem Hanım, doğum gününüz kutlu olsun. Dışarıda hep rast gelirdik, hep oturup kalkardık. Ben hep gıpteyle bakardım size. İyi ki patronum oldunuz, iyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz. Doğum gününüz kutlu olsun, mutlu yıllar.
Lara Form Spa'nın prensesi Eylem Hanım. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Nice yıllara sizleri çok seviyoruz.
Eylemciğim, canım, hayatım, seni çok seviyoruz. Nice mutlu yıllara, nice mutlu senelere, sevdiklerinle hep birlikte. Çok seviyoruz. Güzel günler ve mutlu günler. Her zaman birlikte olalım. Evet.
Mutlu yıllar Eylemciğim. Güzel kızım. Her şeyin hayatında mutlu, güzel, hoş ve gönlünce olmasını dilerim. İyi ki varsınız.
Doğum gününüz kutlu olsun Eylem Hanım. İyi ki doğdunuz.
Hanım, doğum gününüz kutlu, ömrünüz uzun, her şey gönlünüzce olsun. İyi, iyi ki sizinle çalışıyorum. Her şey gönlünüzce olsun bu yeni yaşınızda.
Eylem abla selam. Nasılsın? <laughs> Eylem abla iyi ki doğdun ve iyi ki bu hayatta var olmuşsun. Ve ben iyi ki seni tanımışım. Seni çok seviyorum. Mutlu yaşların olsun. Sen bir koç kadınısın ama bence şarap kadını da olabilirsin. Her şey gönlünce olsun.
Merhaba Eylemciğim. Sevdiklerinle sağlıklı, mutlu, umutlu, nice nice yılların olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bu arada 18. evlilik yıl dönümümüzde canı gönülden kutluyorum. Nice nice yıllarınız olsun. Kamurancığım, seni de çok seviyorum. Herkese selamlar.
Eylemcim, doğum günün kutlu olsun. Yüzün gibi güzel bir ömür diliyorum sana. Evlilik yıl dönümünüz de kutlu olsun. Kamuran Bey'le ve çocuklarınızla musmutlu bir evliliğiniz daha nice nice devam etsin. Bay bay.
İyi günler arkadaşım. Her ne kadar görüşemesek de sevdiklerine sağlıklı mutlu yıllar diliyorum. İyi ki doğdun. Seni seviyorum.
Eylemcim, canım, doğum günün kutlu olsun bebeğim. Her ne kadar görüşemesek de, araya yollar, yıllar girse de sen hep benim kardeşim, dostum olarak kalacaksın. Nice mutlu yaşların olsun. Evlatlarınla, ailenle, eşinle birlikte mutlu, sağlıklı bir ömür diliyorum. Seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Eylemciğim, canım arkadaşım, canım benim. Bu yanında olmayı gerçekten çok ama çok isterdik. Ama ne yapalım? Gönüller bir olsun artık inşallah. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. Öpüyorum seni kocaman.
İyi ki doğdun Eylem teyze, iyi ki varsın. Biz de seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun Eylem teyze. Seni çok seviyorum.
Kuş Parkı'ndan selamlar.
Merhaba Eylem Hanım. Doğum gününüzü kutluyorum. Allah sizlere sağlıklı ömür versin. Dostluğumuz bozulmasın. Yılda bir defa da görüşsek dostluğumuz hiçbir zaman bozulmasınız. Doğum gününüz kutlu olsun.
Değerli arkadaşım, güzel kalpli, kalbi güzel, kendi güzel canım arkadaşım Eylemim. Doğum günün kutlu olsun, sağlıklı nice güzel yaşların olsun ailenle ve bizle hep birlikte. Seni çok seviyorum. Kucak dolusu öpüyorum. İyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin. Saygılar.
Gönlü güzel ablam, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu huzurlu yaşlar diliyorum. İnan bugün yanında olmak çok isterdim ama şehir dışındayım. İnşallah önümüzdeki senelerde beraber doğum gününü kutlarız. Kalbimdesin.
Eylem kızım, doğum günü kutlu olsun.
Tamam.
Nice yıllar tatlım, Sağlıklı, mutlu, huzurlu geçirmeni dileğiyle seni öpüyorum.
Tamam.
İyi ki doğdun tatlım benim.
Selam Eylemciğim. Nice yaşların olsun, doğum günün kutlu olsun. Bir ömür mutlu, huzurlu, ailenle birlikte nice güzel yaşların olsun. İsviçre'den, soğuk havadan sana bol bol selamlar. İyi ki doğdun.
Selam Eylem. Nice mutlu yıllara, her şey gönlünce olsun. Sağlık, huzur, mutlulukla nice mutlu yıllar. İsviçre'den selamlar.
Ata, ne diyordun?
Happy birthday to you. To you.
You. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Feel Happy birthday, Feel Happy birthday, Feel Happy birthday, Feel. Bye bye.
Eylemcim, canım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki beraber büyümüşüz biz. Seni çok seviyorum. Sevdiklerinle nice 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 yılların olsun inşallah.
Doğum günün kutlu olsun Eylem teyze.
Seni çok seviyoruz.
Canım benim, bir tanem. Her zaman yanımda olduğun için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Yeni yaşın sana beklentilerin en güzelini, en iyisini getirsin. Başarı, sağlık, huzur, mutluluk hep seninle olsun bir tanem. İyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin. Mutlu yıllar diliyorum. Öpüyorum kocaman.
Eylem canım, yeni yaşın kutlu olsun. Nice nice yıllara eşinle ve çocuklarınla beraber. İyi ki varsın, seni çok seviyorum. Yakında görüşmek üzere. Ve bak sana burada bir özel sürprizimiz var. Bir dakika.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Eylem. Happy birthday to you.
Ve kadehimi sana kaldırıyorum. Seni çok seviyordum. İyi ki varsın.
Şerife!
Doğum günü kutlu olsun.
Jetzt auf Griechisch bitte.
Χρόνια πολλά να τα εκατοστήσεις.
Γεια μας, γεια μας. Happy birthday!
Eylemcim, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel yaşlara ailenle birlikte. Seni tanıdığıma, senin gibi dost edindim. Çok mutluyum. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Eylem Hanım, mükemmel bir insansın. Harika bir anne, harika bir eş, harika bir iş kadınısın. Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı ve mutlu, huzurlu güzel yıllar geçir.
Nice mutlu yıllara canım. Çok güzel bir gün geçirmen dileğiyle. Sevgiler.
Ablacığım, doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar.
Eylem merhaba. Buz gibi Hollanda'dan bir kucak dolusu sıcak selamlar. Yaş günün kutlu olsun. Allah mutluluk, sağlık versin.
İyi ki doğdun Eylem. Doğum günün kutlu olsun. Selamlar.
Selam abla. Doğum günün kutlu olsun.
Eylem gefeliciteerd verjaardag. Hoera!
Hurra!
Canım arkadaşım, iyi ki doğmuşsun, iyi ki seni tanımışım. Doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, huzur dolu yılların olsun. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Eylem. Yeni yaşın mutlu olsun Eylem. Bir dilek tut gerçek olsun Eylem. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Eylem. Doğum günün kutlu olsun Eylem. Yeni yaşın mutlu olsun Eylem. Bir dilek tut gerçek olsun Eylem. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Eylem.
İyi ki doğdun yengecim. İyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun yenge. Sevdiklerinle ve ailenle beraber bir ömür boyu mutlu olun inşallah. Herkese çok selam söylüyorum. Öpüyorum sizi.
Eylem Hanım, doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki seni tanıdım. Öpüyorum size.
Selam, merhaba Eylem Hanım, nasılsın? Eylem Hanım, doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum Eylem Hanım. Bir daha doğum günü kutlu olsun. Seni seviyorum. Hep mutlular.
Eylem, doğum günün kutlu olsun abim. Nice mutlu senelere inşallah Balveren ailesinle birlikte.
Eylem Hanım, nice mutlu yıllar, doğum gününüzmüş. Sizinle çalışmak benim için büyük bir onur. Çünkü sizin gibi iyi bir patron bugüne kadar karşıma hiç çıkmamıştı. İyi ki bizimlesiniz, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Eylem teyze doğum günün kutlu olsun.
Eylem canım arkadaşım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Hem iş hayatımda hem normal hayatımda bana kazandırdığınız güzel tecrübeler için teşekkür ederim. Bu şehirde benim için sadece bir patron değil, anne, abla, yeri geldi en iyi arkadaş oldunuz. Sizi tanıdığım için çok şanslıyım. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizi çok ama çok seviyorum.
Bu hayattaki benim en büyük idolüm, bu şehirdeki ailem ve benim en büyük destekçim. Sizi çok seviyorum, sizi iyi ki tanımışım. Doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdun Eylem.
Anne, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. İyi ki beraber vakit geçiriyoruz. Sen, ben, babam. Yani iyi ki doğdun. Yani sen olmasan, babam olmasa biz de olmayacaktık. Böyle olamayacaktık yani. İyi ki varsınız. Seni çok seviyorum anneciğim. Doğum günün kutlu olsun.
Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Yemeklerin çok güzel oluyor. Seninle vakit geçirmeyi çok seviyorum. İyi ki varsın.
Eylemcim, doğum günün kutlu olsun. Hem komşuyuz hem arkadaşımsın. Seni çok seviyorum. Çok iyi bir arkadaşsın. Sen iyi ki Beren'i doğurmuşsun. Beren'i de çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum aile olarak. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar Eylem Hanım.
Mutlu yıllar karıcığım. Geç olsa da sana bu özel gününde çok güzel sürprizler hazırladım ve umarım beğenirsin. Çünkü seni çok ama çok seviyorum ve bir ömür boyu çocuklarımla ve seninle yaşlanmak istiyorum. Çünkü seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki benim karımsın.